Ay tutulması. Birlikte oturduğumuz parklara senden sonra da gittim. Epeyce vakit geçirdim ve kaybettim ve üzgündüm. Bitiremediğim şarapları diplerine boşalttığım mavi ladinler büyümüş. Çocuklar gördüm oyunlarına ciddiyetle devam eden. Bağ değil, büyü bozulmuş. Köpek gibi pişmanım. Aynı anda hem sana, hem kendime, hem tabiata yerli yersiz küfürler sıralarken bir taraftan öptüğüm diğer kızlar da aklımdan geçmedi değil. Ama sen başkaydın. Şarabın içinde aspirin baş ağrısı yapmaz diyen tıp öğrencisi. Niye yalan söyledi? Olsaydın da konuşsaydık. Hiçbir yere sığamıyorum. Oh mu olsun ki bana? Gidenler bildiklerini de götürürler beraberinde. Ay tutuldu misal dün. Sıradan bir doğa olayı. Olsaydın da anlatsaydın. Kafam böyle karışmazdı. Olmadı, öpüşürdük, aklıma takılmazdı.